Müşrik akrabanla ilişkin sıla-i rahimi kesmeyeceksin. Güzel ahlak sergileyeceksin. Bununla beraber o insanlara dinini anlatacaksın. Ha anlamıyorsa, dinlemiyorsa, alay ediyorsa, bununla beraber inkar ediyorsa, inkarda diretiyorlarsa bu sefer onlarla ilişkine mesafe koyacaksın. Ama adam demokrat, düzgün bir demokrat. Düzgün dediğim ahlaklı bir demokrat. Senin dinine karışmıyor. Sen bu adamla görüşebilirsin. Sıla-i rahim yapabilirsin. Ama her gittiğinde Allah'ın dinini anlatacaksın. Bu senin görevindir. O da sana kendi dinini anlatacak. Bu başka bir durum. Biz şunu demiyoruz kardeşler. Adam müşrik. Müşrik olduğu gibi düşmanlık zaten ediyoruz. Dini bir düşmanlığımız var ama savaşta değiliz. Hala birbirimizi kazanma siyaseti yapıyoruz. Onlar belki bizi kazanmaya çalışıyor. Biz de onları kazanmaya çalışıyoruz. Güzel ahlak sergileyeceğiz. Adaletli olacağız ki aa diyecek bu adam adaletli, bu adam güzel ahlak sergiliyor. Bu adamın inandığı din doğrudur diyecek. Mesela geçmişte bazı örnekler var. Bazı Müslüman abiler vardı. Mesela adam gitti inandığı din için canını verdi. Adam gitti inandığı din için büyük mücadele etti. Malından vazgeçti, mülkünden vazgeçti. Yeri geldi eşinden vazgeçti. Şimdi akraba bakıyor. Bu nasıl bir din ki? Adam malından vazgeçebiliyor, mülkünden vazgeçebiliyor, eşinden vazgeçebiliyor. Bu nasıl bir din? Adam en önemlisi canından vazgeçiyor ya. Adam der ki tamam, bu adamın inandığı din gerçekten düzgün bir din. Ne zamana kadar bu böyleydi biliyor musun? Ta ki insanlar çoğaldı, kendine Müslümanım diyenler çoğaldı ve içimize giren kütükler sürüsü olduktan sonra, samimiyetsiz insanlar çıktıktan sonra artık Müslümanlara kötü yaklaştılar. Adam Müslümanım dedi, gitti markette hırsızlık yaptı. Dedi ki ben ganimet aldım dedi. Halbuki hırsızlık yaptı. E şimdi bu adamı görse adam ne der? Adam baktı Müslümanım dedi, sakallıyım dedi. Gitti ne yaptı? Gitti kadınları, kızları ayarttı. Bütün fotoğrafları ortaya çıktı. Adam ben Müslümanım dedi. Gitti akrabasını tehdit etti. Dedi ki ah keşke savaş olsa senin karını da alırdım dedi. Ya böyle bir şey olduğu zaman sence bir adam bu adamın dinine girer mi? Girmez. Bu adam ne oldu? Bu adam bu adamı İslam'dan soğuttu. Ama güzel ahlak sergileseydin, biraz önce anlattığım gibi Allah'ın dini için canını verseydin, malını verseydin, gerekirse eşinden, kardeşinden, babandan hepsinden vazgeçseydin, düzgün bir tavır koysaydın, siz benim babamsınız ama Allah'ın dini bambaşkadır. Siz benim annemsiniz, Allah'ın dini bambaşkadır derseniz adam diyecek bu tamam kesin kararlı ve bu adamın inandığı din tabi olmayı hak ediyor der sana. Çok önemli. Ama bizimkiler ne yapıyor? Biraz önce verdiğim o kötü örnekler sonradan çıktı bu kötü örnekler. Öncesinde böyle kötü örnekler yok. Çünkü Müslümanlar bir avuç. Herkes de birbirini tanıyor. Bir semtte bir Müslüman var. Aa bak orada semtte Müslüman var. Hadi ziyaret edelim. Birbirimizi gördüğümüz zaman hani diyor ya seleften bazıları birbirlerini gördükleri zaman sanki sahabeyi görmüş gibi sevinip sarılıyorlardı. Biz de böyle bir Müslüman tevhid ehli gördüğümüz zaman seviniyorduk. Ziyaretine gidiyorduk. Sarılıyorduk. Ama şu anda öyle bir ortam olmuş ki maalesef işler eskisi gibi yürümüyor. Onun için biz de ailemize bu konuda bir şey anlattığımız zaman hemen adam başlıyor. Peki bu hırsızlık ne olacak? Peki bu ne olacak? Peki şu ne olacak o zaman? Adam diyor. Sen bu adama bu meseleyi anlatana kadar zaten tevhide sıra gelmiyor. Onun için burada önemli olan nokta sana dediğim gibi güzel ahlak sergile, anlat, işine bak. Takdir Allah'ındır.
Sen Allah için canını, malını, akrabalarını, her şeyini verirsen güzel ahlakla ama mert bir şekilde o zaman sorun kalmaz. Sen göreceksin ki senin ahlakınla insanlar düzelecek. İnsanlar sana baktıkça fayda verecek. Bazen güzel ahlak insanı ne yapıyor? Anlatmaktan daha faydalıdır diyor alimler. Yani sadece görünüşün, yaptıkların, sadece bu bile bazen yetiyor diyebilirim.